Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce iki saniyenizi ayırıp altta bıraktığım linkteki bu kanala gidip hemen izlemenizi öneriyorum. Gördüğünüz gibi dereceli maçlar arkadaşlar. Dereceli maçta nasıl oynayacaksınız, nasıl oynamayacaksınız size onu gösteriyor arkadaşlar. Bol kill montajlı, eğlenceli, rahatlatıcı videolar çekiyor arkadaşlar. Kesinlikle Batuff F F'nin kanalına gidip bir bakın. Linki altta. Ee, arkadaşlar kesinlikle abone olun. Çok sevdiğim bir dostumdur Batu. Kesinlikle bir gidin bakın arkadaşlar, dereceli maçta nasıl oynayacağınızı bilgilendirme videolar gibi şeyler yapıyor arkadaşlar. Kesin izleyin, nasıl oynayacağınızı da gösterecek. Gelsin video baş. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz dostlarım. Bugün sizlerle yeni güncellemeye bakacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni mod gelecek arkadaşlar. Böyle yeni modlar gelecek. Ee, şöyle gördüğünüz gibi yeni X M sekiz arkadaşlar. Böyle değişik bir şeye benzeyen bir X M sekizimiz var arkadaşlar. Kesinlikle önüm anonsu olacak. Önüm anonsu geliyor. Yeni kıyafet arkadaşlar. Yeni kıyafet. Bu gördüğünüz yeni kıyafet oluyor. Ya böyle dehşet bir şeylere benziyorlardı arkadaşlar. Pek bilmiyorum. Ee, devam edelim. Hep aynı yerlerde gösteriyor bu adamın yani. Evet, bunlar yeni ağızlık arkadaşlar. Ben bu ağızlıkları bayağıdır bekliyorum. Güzel olacaklar. Gördüğünüz gibi yeni ağızlıklar arkadaşlar. Bu yeni güncellemede gelecek yeni ağızlıklar arkadaşlar. Şu kırmızı olan e- efsane bir şey. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni ağızlıklar. Kızın saçı da değişik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Evet, e, bunlar e, tam Keko Style'la şey yaptılar bizim ya oyunu. Arkadaşlar yeni gördüğünüz yeni set. Tavşan seti gibi bir şey. Değişik bir şey. Aynen. Şöyle gördüğünüz gibi değişik bir şey. Devam edelim arkadaşlar. Şu an görüyorsunuz. Ee, adam gösteriyor da arkadaşlar yeni mod bu. Gördüğünüz gibi böyle vahşet bir mod. Şöyle adam böyle şeyin üzerinde duruyor. Ama resmen oyunu da bilim kurgu yaptılar ya. Ya bilim kurgu oyunu oldu resmen bu oyun. Şöyle hızlıca geçiyoruz arkadaşlar. Bu yeni kıyafet atölye olacağı söyleniyor ama atölye olacağına inanmıyorum. Yeni elit pas olabilir gördüğünüz gibi. Kız haline de bakalım hemen. Ee, arkadaşlar bu YouTuber'larda da düz gösterme diye bir şey yok yani. Şu gördüğünüz yeni berolar nasıl duracak erkeklerde? Evet. Arkadaşlar yeni setler, yeni set, yeni erkek seti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi psikopat bir şeye benziyor. Vahşet bir şeye benziyor arkadaşlar. Yeni kız seti. Evet, bunlar atölye arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atölye. Ama atölye erkeği cidden çok çirkin, kesin ben alırsam kızını alırım. Evet.
Yeni bir şey kaldı mı? Varsa göstersin. Yok arkadaşlar, ikinci video. Evet gençler, şöyle gördüğünüz gibi şu yandaki kız, yeni gelecek kız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yeni kız da böyle e, hareketler yapıyor da bilmiyorum yani pek önemli değil gibi. Yeni kızın hareketleri de pek önemli değil gibi arkadaşlar. Şu yeni pet, gördüğünüz yeni pet arkadaşlar. Yeni pet de güzel değil bence. Oyunu cidden kötüye doğru gidiyor bu oyun. Şu an e, gördüğünüz gibi yeni hareketler yeni hareketler yapıyor. Evet. Abi bu kadar boş hareket getirme, getireceğinize arttırın yani. Mesela yerini arttırın ki başkaları da yapsın. Evet. Şimdi ne yapacak? Ee, yeni, evet, girişte ödüller verecekler. Ama bunu kesinlikle bize vermeyeceklerini diye düşünüyorum. Vermezler yani. Garena o kadar e, gönlü bol bir oyun değil arkadaşlar maalesef. Şöyle bir gelelim arkadaşlar. Ee, bir de biz... Abi sen gelir misin? Arkadaşlar bu gelsin yani, iki bin elmas kurban olsun ya o çantaya. Çok ciddi söylüyorum, o çanta gelsin, iki bin elmas kurban olsun ya. Ve artık e, arkadaşlar takım çarpışması dereceli maç gibi olacak. Onda da kasabileceksiniz ama ben kesinlikle kasmam çünkü pek takım çarpışması seven bir insan değilim. Kesinlikle e, evet. Puan geliyor galiba. Evet arkadaşlar. Ya böyle arkadaşlar, tabii pek bir şey gelmeyecek. Sadece oyun zaten kendi kendine kötüleşiyor. Gördüğünüz gibi.